Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, denememize başlayalım. Ne diyor? Avrupa Hun Devleti'nin hükümdarlarından olan Doğu Roma ile Margos ve Anatolius anlaşmalarını imzalayan, Avrupalılar tarafından Tanrı'nın kamçısı olarak adlandırılan, Almanlara ait Nibelungen destanında Etzel olarak geçen Türk hükümdar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kimdi bu ismimiz arkadaşlar? Avrupa Hun Devleti hükümdarı Attila'ydı. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Avrupalılar tarafından Tanrı'nın kamçısı Nibelungen destanında Etzel olarak arkadaşlar geçmektedir Attila. İkinci sorumuza geldik. sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki yılları arasında yaşamış, Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti özelliğine sahip bilinen ilk hükümdarının Bilge Kül Kadir Han olduğu devlet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar burada soruda verilen özellikler hangi devletimize aittir? Karahanlı Devleti'ne aittir. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Gazneliler dokuz yüz altmış üç bin yüz seksen yedi yıllar arasında, Büyük Selçuklular bin kırk bin yüz elli yedi, Akşitler dediğimiz İhşitler diğer adı arkadaşlar. Bu da dokuz yüz otuz beş dokuz yüz altmış dokuz, Tolunoğulları, e, Tolunoğulları Devleti ise e, sekiz yüz altmış sekiz dokuz yüz beş yıllar arasında yaşamış Türk İslam devletleri arasında yerini almaktadır. Karahanlarla ilgili bilmemiz gereken Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti özelliğidir. İkincisi ise ilk hükümdarı Bilge Kül Kadir Han'dır. Bunu asla unutmayalım. üçe geldik. Büyük Selçuklu Devleti sistemlerinden hangilerini uygulamıştır diyor. Bakıldığı zaman İkta, Gulam, Malikane'yi vermiş. Arkadaşlar Malikane sistemi Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılın on yedinci yüzyılın son çeyreğinden itibaren görülmeye başlıyor. E, bu sistemle ne oluyordu? E, mukata topraklar muaccele denen satış bedeli karşılığında hayatı süresince olmak şartıyla kiralanıyordu. E, ancak bu toprakların üstün hizmet gösteren bazı devlet görevlilerine miras yoluyla e, çocuklarına geçecek şekilde verildiği durumlarda olmuş oluyordu. E, bu durum Osmanlı'da gö- gözüküyor. İkta ve gulam sistemi ise Büyük Selçuklu Devleti'nde gözükmektedir, görülmektedir. O yüzden cevabımız burada bir ve iki olmuş oldu. dörde geldik. Osmanlı Devleti'nde sistemlerinden hangileri ordu oluşturulmasında etkilidir demiş. Devşirme, dirlik, iltizamı vermiş. Arkadaşlar devşirme sistemi neydi? Gayrimüslim çocukların e, küçük yaşlarda alınarak Türk İslam kültür ve medeniyetine göre yetiştirilmesi sistemiydi. Acemi olanlar ocağında biliyorsunuz eğitiliyor. Daha sonra arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'na e, alınıyor, aktarılıyordu. Devşirme sistemiyle devlet adamı ihtiyacı da karşılanmıştır Osmanlı Devleti'nde. E, dirlik e, bu da geliri maaş karşılığı devlet memurları ve askerlerine veriliyordu. E, dirlik sahiplerinin e, atlı asker e, besleme yükümlülüğü vardı. Biz buna ne diyorduk? Atlı askere Cebelü adını veriyorduk arkadaşlar. Bunu da kabul ettik. E, iltizam, iltizam neydi? Peşin vergi alma usulüne verilen addı. E, vergiler açık artırma ile mültezimlere ihale ediliyordu. Vergileri kim topluyordu? Mültezimler topluyordu. E, iltizam ordu oluşturulmasında etkili değildir. O yüzden cevabımız burada bir ve iki olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti'nde Eflak Boğdan yöneticilerine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Eflak Boğdan yöneticilerine biz ne diyorduk? Voyvoda adını veriyorduk arkadaşlar. Hidiv ise e, Mısır valilerine verilen isimdi. E, Tekfur Bizans valilerine verilen isim. Milliva arkadaşlar Osmanlı'da e, bunu nasıl açıklayalım? Tuğ General. Günümüzdeki Tuğ General'e benziyor Milliva. Cebelü ise daha önce bahsetmiştik. Osmanlı'daki atlı askerlere verilen isimdir. altıya geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde esnaf teşkilatıyla ilişkilendirilemez demiş. Gedik, nar, icazet, derbentçi, ehli hibreyi vermiş. Arkadaşlar Osmanlı'da esnaf ve zanaatkarlar lonca denilen teşkilatlara sahiptiler. Bunu bilelim. E, bu teşkilatta dükkan açma hakkına ne diyorduk biz? Gedik diyorduk. Fiyat belirlemeye narh diyorduk. E, ustalık belgesine icazet diyorduk. E, bilir kişilere de ehli hibre diyorduk. Derbentçi esnaf teşkilatıyla ilişkilendirilemez. Burada cevabımız değişik oldu. Derbentçi neydi? Osmanlı'da ana yollar üzerindeki geçitlerin denetimini yapan ve güvenliği sağlayan görevliydi. yediye geldik. bin sekiz yüz yirmi üçte Rumları desteklemek amacıyla Yunanistan'a gelen Mora'ya arkadaşlar Don Juan adlı eserinde İngiltere, Rusya ve Osmanlı Devleti'ndeki soyluların yaşamını anlatan ve bin sekiz yüz yirmi dörtte hayatını kaybeden İngiliz şair aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu İngiliz şair kimdi? Lord Byron'dı arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyıl ıslahatçılar arasında yer almaz demiş. Bakıldığı zaman üçüncü Ahmet, birinci Mahmut, üçüncü Selim, üçüncü Mustafa, ikinci Osman'ı vermiş. ikinci Osman arkadaşlar, yani Genç Osman on yedinci yüzyıl dönemi ıslahatçılar arasında yer almaktadır. Cevabımız E şıkkı oldu. Diğerleri on sekizinci yüzyılda gerileme döneminde. Bir diğer sorumuza geldik.
Osmanlı Devleti'nde yabancılara mülk edinme hakkı aşağıdakilerden hangisiyle tanınmıştır diyor. Arkadaşlar yabancılar mülk edinme hakkı bin sekiz yüz elli altı yılında ilan edilen ne ile tanınıyor? Islahat Fermanı'yla tanınmıştır. Burada cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Ona geldik. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Osmanlı-Rus Savaşı'nın diğer adı Kırım Savaşı'dır. Sonucunda imzalanan Paris Antlaşması'nın kapsamında hangisi yer almaz sorusunu yöneltmişler. Bakalım, Osmanlı Devleti Avrupa Devleti sayılacaktı, doğru. Karadeniz tarafsız hale getirilecek, tüm devletlerin ticaret gemilerine açık olacak fakat savaş gemilerine kapatılacaktı, doğru. Osmanlı Devleti ve Rusya Karadeniz kıyılarında tersane ve donanma bulundurmayacaktı, doğru. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin ortak garantisi altında olacaktı, doğru. Osmanlı Devleti Ermenilerin yaşadığı yerlerde ve Girit'te ıslahatlar yapacaktı. Yanlış arkadaşlar. Osmanlı Devleti e, Berlin Antlaşması'nda e, bunu yapmıştır. E, Paris Antlaşması'nda değil. O yüzden cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. on bire geldik. Osmanlı halkı aşağıdaki dönemlerden hangisinde padişahın yanında yönetime ortak olmuştur diyor. Osmanlı biliyorsunuz ki e, Osmanlı Devleti'nde halk e, birinci ve ikinci Meşrutiyet dönemlerinde yönetimde söz sahibi olmuştur. E, bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esası ile e, halka siyasi haklar veriliyor. E, Meclisi Mebusan seçimle oluşturuluyor ve halk padişahla birlikte yönetime ortak olmuş oluyor. Ne ile birlikte? Meşrutiyet dönemiyle birlikte. on ikiye geldik. Şark meselesi Osmanlı topraklarının paylaşım projesidir. Bu projede Avrupalı devletlerinden hangileri yer almıştır diyor. Şark meselesi biliyorsunuz ki bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde Rusya tarafından ortaya atılan bir düşüncedir. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nda daha çok önem kazanıyor bu şark meselesi. Ee, Osmanlı-Alman dostluğu nedeniyle Osmanlı'dan uzaklaşan İngiltere ve Rusya Reval görüşmeleri yapıyor biliyorsunuz. Bu görüşmeden sonra Osmanlı topraklarının paylaşılmasında uzlaşılıyor. Fransa ve İtalya'yı aralarında alarak gizli anlaşmalarla Osmanlı topraklarını paylaşma projesi yapmış oluyorlar. Burada cevabımız e, üçü de olacaktır. Yani E seçeneği doğru şıkkımız. on üçe geldik. Birinci Dünya Savaşı'nın Birinci Dünya Savaşı sonrası düzenlenen Paris Barış Konferansı'nda barış anlaşmalarından hangilerinin esasları belirlenmiştir diyor. Saint Germain, Sevr, Versay anlaşmalarını vermiş. Arkadaşlar Paris Barış Konferansı'nda Almanya ile imzalanacak olan Versay Anlaşması'nın Avusturya, e, Avusturya ile imzalanacak olan Saint-Germain Anlaşması'nın, Bulgaristan ile imzalanacak olan Neuilly Anlaşması'nın ve Macaristan ile Trianon Anlaşması'nın e, hükümleri belirleniyor. Sevr Anlaşması biliyorsunuz ki hangi konferanstaydı? San Remo. San Remo konferansında belirlenmiş oluyor. E, burada Saint Germain ve Versailles alacağız. E, Sevr'i alamayacağız. Cevabımız da bir ve üç olacak. on dörde geldik. Kurtuluş Savaşı'nda halkın örgütlenmesi, işgallere karşı bilinçlendirilmesi amacıyla basın yayın organlarından hangileri faaliyette bulunmuştur sorusu yöneltilmiş. İrade-i Milli, Hakimiyeti Milli, Anadolu Ajansı'nı vermiş. Sorudaki öncülerde e, baktığımız zaman üçü de arkadaşlar Kurtuluş Savaşı döneminde halkı işgallere karşı bilinçlendirme ve örgütlemede önemli rol üstlenmiştir. İrade-i Milliye Sivas Kongresi'ne çıkarılıyor biliyorsunuz ki. Hakimiyeti Milliye Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yarı resmi organıdır. Anadolu Ajansı ise Halide Edip Yunus Nadi tarafından bin dokuz yüz yirmi senesinde çıkarılacaktır. Bunların üçü de e, faaliyetlerde bulunuyor. on beşe geldik. Misak-ı Milli'ye göre yerleşim yerlerinden hangilerinde halk oylaması yapılması istenmiştir diyor. Batı Trakya, Edirne, Kars'ı vermiş. Misak-ı Milli'de arkadaşlar Evliye-i Selase'yi sakın unutmayın. Evliye-i Selase dediğimiz Kars, Ardahan, Batum'dur. E, Batı Trakya'da ve e, Mondros Ateşkesi imzalandığında işgal altında bulunan Arap topraklarında halk oylaması yapılması e, yer alıyor. Burada Edirne yoktur. Edirne Doğu Trakya. Doğu Trakya'da yer almaktadır. Tekrar söylüyorum. Kars, Ardahan, Batum. Arkadaşlar şöyle yanına çizelim. Kars, Ardahan, Batum, Batı Trakya ve Arap. Arkadaşlar Arap topraklarında halk oylaması yapılacaktır. Bu beş yeri lütfen bilelim. Burada cevabımız ne oldu? Batı Trakya ve Kars olmuş oldu. E şıkkı. on altıya geldik. Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminde gelişmelerinden hangilerinde ıslahat fermanı ile azınlıklara verilen ayrıcalıklara karşı tepki gösterildiği savunulabilir demiş. Arkadaşlar ıslahat fermanı ile azınlıklara verilen ayrıcalıklara Erzurum ve Sivas kongrelerinde ne, ne deniyordu? Hangi karar alınıyordu? Azınlıklara sosyal yapımızı ve siyasi dengemizi bozacak haklar verilemez e, kararı ile tepki gösteriliyordu. Amasya Genelgesi'nde ise azınlık haklarından söz edilmemiştir. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik.
Aşağıdakilerden hangisi birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarından biridir demiş. birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında Doğu cephesinin kapanması var mı? Yok. Batı cephesinin ikiye ayrılması var mı? Yok. Afganistan ile dostluk anlaşmasının imzalanması var mı? Evet var. Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Doğu cephesinin kapanması arkadaşlar Gümrü Antlaşması ile biliyorsunuz ki. Batı cephesinin ikiye ayrılması Gediz taarruzundan sonra Mustafa Kemal Paşa Gazilik unvanının ve Mareşallik rütbesinin verilmesi Sakarya sonucunda, Türk ordusunun Sakarya Nehri'nin gerisine çekilmesi ise Eskişehir Kütahya Savaşı'nın sonucunda olmuştur. Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. on sekize geldik. Lozan Antlaşması'ndan sonraki süreçte hangisi tekrar gündeme gelmemiştir diyor. Boğazlar kapitülasyonlar, nüfus mübadelesi, Musul, Hatay'ı vermiş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi iki konuda taviz verilmemesini istiyor. Ermeni yurdu ve kapitülasyonlar. Bunlar tekrar gündeme gelmiyor. Ancak Boğazlar, nüfus mübadelesi, Musul, Hatay bunlar daha sonra gündeme gelecektir. Burada cevabımız B şıkkı oldu. on dokuza geldik. Kurtuluş Savaşı ortamı ressamların tuvallerine de yansımıştır. Onların yaptıkları resimler savaşın hüznünü, yıkıcılığını yansıtmakla kalmamış, savaşın ne zor şartlarda kazanıldığını da belgelemişlerdir. Bu doğrultuda eserlerinden hangileri ortaya konulmuştur diyor. Arkadaşlar bunların hepsi nedir? Kurtuluş Savaşı ile ilgili yapılmış eserlerdir. Siperde, ok-, e, siperde mektup okuyan askerler arkadaşlar kime ait? Hikmet Onat. Hikmet Onat'a ait. Yaralı asker kime ait? Ali Çelebi'ye ait. Ali Çelebi. Zeybekler tablosu kime ait? İbrahim İbrahim Çallı'ya ait arkadaşlar. Bu e, özellikle Zeybekler tablosu çok çok önemlidir. Burada cevabımız e, hepsi olmuş oldu. yirmiye geldik. Kanuni Esasi'nin e, Kanuni Esasi'nin okuyamadım. Yürürlükten kalkması hangisinin sonucudur demiş. Bakıldığı zaman e, Kanuni Esasi biliyorsunuz ki bin sekiz yüz yetmiş altıda yürürlüğe giriyor ve Nisan, e, yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın kabulüyle birlikte yürürlükten kalkmıştır. Sakın sakın bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası demeyiniz arkadaşlar. E, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın kabulü ile tamamen kalkmıştır. Kanuni Esasi bence çok çok değerli bir soru. Dikkatli olmakta fayda vardır. Bir diğer sorumuza geldik.
Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Öğretimde birliğin sağlanması Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulüyle oluyor. Doğru. Mecellenin yürürlükten kalkması Medeni Kanun'un kabulüyle. Doğru. Devlet başkanı sorununun çözülmesi Cumhuriyet'in ilanıyla. Doğru. Olimpiyat oyunları tarihinde güreş alanın, e, güreş dalında Türkiye'ye ilk altın madalya kazandıran kişi Yaşar Erkan'dır. Doğru. onuncu Yıl Marşı'nın bestecisi Ali Rıfat Çağatay değildir arkadaşlar. Kimdir? Cemal Reşit Rey'dir. Buraya yazıyorum, yazıyorum. Cemal Reşit Rey arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. onuncu Yıl Marşı ayrıca Faruk Nafiz Çamlıbel ve Behçet Kemal Çağlar tarafından yazılmıştır. Ali Rıfat Çağatay kimdir? Bu da İstiklal Marşı'nın ilk bestecisidir. yirmi ikiye geldik. Hangisi Atatürk dönemi gelişmeler arasında yer almaz demiş. Ankara'da Milli Kütüphane, e, Milli Kütüphane'nin açılması bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde İsmet İnönü zamanındadır. Cevabımız direkt olarak A şıkkı oldu. Topkapı Sarayı'nın müzeye dönüştürülmesi arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dört senesinde. Ayasofya'nın müzeye dönüştürülmesi bin dokuz yüz otuz dört senesinde. Ticaret hayatında Türkçe kullanılmasının kararlaştırılması bin dokuz yüz yirmi altı. Sokak adlarının Türkçeleştiril-, Türkçeleştirilmesi bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde olmuştur. yirmi üçe geldik. Millet mekteplerinin açılmasında yukarıdaki gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur sorusu yöneltilmiş. Harf inkılabı, halk evlerinin açılması, Türk Dil Kurumu'nun kurulması demiş. Bakıldığı zaman harf inkılabının ardından ne olacak? Okuryazar oranını artırmak istenecek. Artırmak amacıyla ne kurulacak? Millet mektepleri kurulmuş olacak. Burada cevabımız yalnız bir olmuş oldu. Halk evleri ise bin dokuz yüz otuz iki senesinde açılıyor arkadaşlar. Millet mektepleri bin dokuz yüz yirmi sekiz senesinde açılıyor. Harf inkılabı bin dokuz yüz yirmi sekiz senesinde zaten. Onun hemen ardından millet mektepleri açılıyor okuma yazma öğretmek amacıyla. Türk Dil Kurumu ise bin dokuz yüz otuz ikide kurulmuş oluyor. Bu ikisini alamadık. Cevabımız yalnız bir oldu. Yukarıdaki yenilik hareketlerinden hangileri laiklik ilkesiyle bağlantılıdır demiş. Tekke zaviyelerin kapatılması, medreselerin kapatılması, medeni kanunun kabul edilmesini vermiş. Arkadaşlar, dini eğitim veren medreselerin, tekke ve zaviyelerin kapatılması, İslam hukukuna göre hazırlanmış olan mecelleyi ortadan kaldıran, e, medeni kanunun kabulü, bunların üçü de Atatürk'ün laiklik ilkesiyle bağlantılıdır. O yüzden cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik.
İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı döneminde başbakanlık yapan isimler arasında hangisi yer almaz? Muazzam soru arkadaşlar. Birçoğumuz Atatürk dönemini biliyoruz ama İsmet İnönü dönemini bilmiyoruz. Bakıldığı zaman İsmet İnönü dönemi nedir? bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz elli yılları arasını kapsamaktadır. Bu dönemde sırasıyla Celal Bayar yapıyor mu? Evet, yapıyor. Ayrıca Celal Bayar Atatürk döneminde son neydir? Başbakanıdır. bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz otuz dokuz yıllar arasında yapıyor. Refik Koraltan arkadaşlar yoktur. Bu noktada İsmet İnönü döneminde burada cevabımız B şıkkı oldu. Hasan Saka ne zaman yapıyor? bin dokuz yüz kırk yedi kırk dokuz yıllar arasında. Şemsettin Günaltay bin dokuz yüz kırk dokuz elli yıllar arasında. Ne olmuş oldu? İsmet İnönü döneminin son başbakanı. Bakın ÖSYM sorar. Son başbakanı kimmiş? Şem, e, Şemsettin Günaltay'mış. Bunu lütfen unutmayalım. Şükrü Saraçoğlu da bin dokuz yüz kırk iki e, ila kırk altı yılları arasında yapmıştır. E, İsmet İnönü döneminde arkadaşlar sırasıyla Celal Bayar yapıyor, Refik Saydam, Şükrü Saraçoğlu, Recep Peker, Hasan Saka ve Şemsettin Günaltay yapmıştır. Refik Koraltan yoktur. yirmi altıya geldik. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan ikide başta Türk dilinin konuşulduğu ülkeler ve Türkiye'ye komşu ülkeler olmak üzere gelişmekte olan ülkelerin kalkınmalarına yardımcı olmak, bu ülkelerle ekonomik, teknik, sosyo-kültürel ve eğitim alanlarında işbirliğini gerçekleştirmek amacıyla kurulan teşkilat hangisidir demiş. Bu teşkilatımız neydi? TİKA'ydı. Arkadaşlar, Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Başkanı'dır TİKA. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Son sorumuza geldik. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan beş Bosna Savaşı ve sonrasında Bosna Hersek'in bağımsızlığını kazanmasında büyük bir rol üstlenen yirmi dokuz Ekim iki bin üçte Saraybosna'da vefat eden bilge lider kimdir arkadaşlar? Aliya İzzet Begoviç'tir. Çok çok önemli bir isimdir. Burada cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Bir türlü işaretleyemedim. Enver Hoca kimdir? Bu da Arnavut liderdir. Yasser, e, Yaser Arafat Filistinli, İslam Kerimov Özbek, Ebu Feyz Elçibey, Elçibey ise Azeri liderdir arkadaşlar. Bu sorumuza birlikte denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ee, yirmi yedi soru gördük. Bence e, tam ÖSYM ayarındaydı. Arkadaşlar sizden hasbelkader tek ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizdir. E, emeğe saygı olarak en azından. E, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.